Evet sevgili dostlar. Görüyorsunuz. Neredeyiz? Şu an tam olarak Kışla'nın dibindeyiz. Tepecik'le Kışla Mahallesi'nin sınırı burası. Yeni bulvar yolu çalışmaları devam ediyor. Gördüğünüz gibi size bunu gösterelim arkadaşlar. Bizim mekanı karşıda gözüküyor. Evet. Orada mescidin olduğu yer. Evet. Her taraf yeşillik. Arkadaşlar bugün buraya geldik yine.
Yağmur mu? Bu senin çukuruk mu geliyor?
He?
Yağmur mu esiyor?
Olabilir. Hayır. Olabilir. Araba mı geliyor? Yok. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Kepçeler, graderler, dozerler çalışmaya devam ediyor. Arkadaşlar burayı yapıyorlar. Geçen gün burada gayalar vardı. Gayalar doldurmuşlar dibine. Sertleşmesi yapmışlar. Yakında burayı asfaltlama yapacaklar. Bunu da söylüyoruz.
Ne zaman yapacaklar?
Ha?
Ne zaman yapacaklar?
Bu yapılırsa asfaltlama yapacaklar burayı.
Ya buralara şuraya niye doldurmamışlar onlar?
Dolduracaklar ya, malzeme yok da.
Nasıl malzeme yok?
Malzeme gelecek ya. Orayı dolduracaklar ya. Hani böyle burası olacak Melek. Hanife. Arkadaşlar dolduracaklar bunları. Doldura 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 doldura. Ha.
Şuraya ölçücü geldi.
Evet. Buraya.
Kepçe nereye gitti?
He?
Kepçe nereye gitti?
Kepçe ileride bak.
Ha, geliyor. Oradan beri
Kepçe orada, evet kepçe oradan beri geliyor. Evet arkadaşlar yol çalışmalarını görüyorsunuz. Çalışma devam ediyor. Evet.
kutu çıkardılar bak orada.
He?
Orada kutu çıkardılar.
Tabii. Evet arkadaşlar görüyorsunuz çalışmaları. Arkadaşlar biz 2017'de biz geldiğimizde bu yol yapılacağını söylediler. Şu anda 2025'teyiz. 8 yıl oldu. Hala yol daha çalışmaya devam ediyor. Burada işler böyle gidiyor. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Şöyle. Burada da çekim yapalım. Evet arkadaşlar. Bakın yapılmış halde bu. Kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz diyoruz. Evet arabamız orada duruyor arkadaşlar. Yolun durumu da böyle. Evet arkadaşlar bu yolun açılması ne zaman bilmiyoruz. Yakında açılacak ama. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Evet. Karşısı yolun öbür tarafı Tepecik Mahallesi. Şu anda biz Kışla'nın tam dibindeyiz. Kışla ile Tepecik sınır yani. İki mahallenin sınırındayız yani tabiri caizse. Evet dediğimiz gibi yol çalışmalarını size tekrar gösterelim. Bugünkü videomuz da böyle olsun arkadaşlar. Umarım izlersiniz keyifle. Evet görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Evet, kamyonlar sıra sıra geliyorlar. Hafriyatı alıp götürüyorlar. Evet, burası yeni bulvar yolu. Yapım çalışmalarını görüyorsunuz. Sevgili dostlar. Şimdilik bir ara verelim. Sonra kaldığımız yerden yayınımıza devam ederiz. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler. Evet arkadaşlar. Şimdi Baldızımın oradan ayrıldık. Eve doğru gidiyoruz. Oturduk. Biraz sohbet ettik. Lak lak yaptık. Baldızlarımızı, kayınvalidemizi ziyaretimizi yaptık. Şöyle yola da bakalım. Yolda da çalışmaları görüyorsunuz. Şöyle etrafı çekelim. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz yolda çalışmaları da devam ediyor. Kepçeler vazır vazır çalışıyor. Evet, yol videomuzda böyle size göstermedik. Neredeyiz? Arkadaşlar şu anda Kışla, yolun öbür tarafı Tepecik, bizim mahallemiz oluyor yani. Buraya geldik, tam sınırda baldızım oturuyor. Oraya geldik, kayınvalidemizi ziyaretini yaptık. Baldızlarımızın ziyaretini yaptık. Çay may içtik derken bayağı da oturduk. Şimdi arabanın yanına doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, yolu sertleştirmişler. Şimdi bu yolun bir de betonu yapacaklar arkadaşlar. Bunu da söylüyoruz. Şimdi yolun zeminini iyi oturtmuşlar. Gayaları falan koymuşlar. Şimdi dediğimiz gibi araba yanına gidiyoruz. Bu arada da yeleğimin kenarı yırtılmıştı. Onu da iğne iplikten sağ olsun. Bazı iğneye sapladı. Şey etti. Ben gözüm görmüyor her şeyi. İğneye saplayamıyorum. Sağ olsun. Yeleğimize diktik. Şimdi arabanın yanına doğru gidelim. Eve doğru gidelim. Bugünkü yayınımız da böyle olsun dedim. Ha, birazdan bahçeye ineceğim. Bahçeye biraz çalışacağım. Ama bahçe videosu çekmeyeceğim arkadaşlar. Bugün de söyleyeyim size. Bugünkü bir çekimlerimiz böyle olsun dedik. Sizinle birlikte hayvan pazarına gittik. Hayvan pazarını çektik. Evet, otobüste geçiyor. Görüyorsunuz. Evet. Gemi Caddesi arkadaşlar yukarısı. Şöyle kepçenin de çalışması görün. Evet. Evet, karşısı Canik Dağları arkadaşlar. Şunu da söyleyeyim size. Şehir hastanesi arada gözüküyor. Evet arkadaşlar, trafik de böyle akıyor. Şimdi arabanın yanına gidelim. Arabamızı çalıştıralım. Yolumuza devam edelim diye söylüyorum. Umarım beni anlarsınız. Yayınımı izlersiniz, beğenirsiniz. Yorum yaparsanız seviniriz diyoruz. Şöyle arkadaşlar koyalım tekrar buraya.
O işe yaramaz. Ama arabanın yanına geldik. Arabamızı çalıştıralım. Yolumuza devam edelim. Evet. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Arabamıza geldik. Bir oturalım koltuğumuza. Bir ara verelim, sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, arabamızı çalıştırdık. Şimdi eve doğru gidelim. Nereden gideceğiz? Şöyle gidelim arkadaşlar. Kepçeyi de yakından görelim biraz. Şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle. Değişik bir videomuz olsun bu arkadaşlar. Yola çıkmayalım. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim. Kepçe orada çalışıyor arkadaşlar. Oradan beri gidelim. Hem size orada çekimlerimizi yapalım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Bugün de değişik bir videomuz olsun dedik sizlere. Umarım keyifle izlersiniz. Beğeni ve yorum yaparsanız şahsen bizi mutlu edersiniz diye söylüyoruz. Evet, şimdi yola çıktık. Yine kışların içindeyiz arkadaşlar, bunu da söyleyelim. Evet arkadaşlar, kışların içindeyiz. Evet arkadaşlar, kepçe çalışıyor. Kepçeyi de size göstereceğim. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi yolumuza devam ediyoruz. Eve doğru gidiyoruz. Baldızlarımızla kayınvalidemizi ziyaretini yaptık. Şimdi yola geldik. Şimdi arkadaşlar şöyle size kepçe buradan gösterelim. Evet arkadaşlar, kepçe çalışıyor, bakın görüyorsunuz. Bir de böyle göstermek arkadaşlar. Arkadaşlar bu yol açılacak. Yani bu yolu açmaya çalışıyorlar. Bu yol açılırsa çok güzel olacak diye umut ediyorum. İnşallah bu yol en yakın zamanda açılır. Trafiğe de açılır. Şu anda normalde trafiğe açık değil ama arkadaşlar biz gidiyoruz da yani açılmayan bir yoldan gidiyoruz. Bunu da söylüyoruz yani sizlere. Biz sizlere ne diyoruz? Keyifli seyirler diliyoruz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet.
Evet arkadaşlar, gidiyoruz. Durduk, baktık. Yolumuza devam edelim. Eve doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bu yolu Büyükşehir Belediyesi yapıyor. Bunu da söyleyelim. İlçe belediyesine ait değil yani. Büyükşehir Belediyesi'ne ait bu bulvar yolları. Onlar da bu yolları yapıyorlar. Arkadaşlar bu yayınımız böyle olsun dedik. Bizi izlediğiniz için size çok teşekkür ederiz. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Aydın Çalhan kanalında kalın diyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz diye söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi eve gidelim. Sesimizin ulaştığı her yere tekrar bize selam olsun, saygılar olsun diyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, Aydın Çalhan kanalında kalın ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın diyoruz. Size veda diyoruz. Kendinize iyi bakın. Yarınız bugünden daha güzel olsun dedik. Arkadaşlar eve geldik sayılır. Şimdi içeri gireceğiz. Allah'a emanet olun. Bay bay. Saygılar. Evet sevgili dostlar. Baldızım telefon etti. Enişte dedi. Bana biraz nane getir dedi. Naneleri daladım aşağı. Üstten daladım. Altları bıraktım. Burada bizim bitkilerin yanında naneler vardı. Onları daladım. Bu kadar yeter herhalde. Fazla yapmama gerek yok. Şunu baldızıma götüreyim geleyim arkadaşlar. Şunu da var orada bir tane, onu da koparayım. Şöyle arkadaşlar bitkileri de göstereyim size. Naneler daladık. Allah izin verirse bunları şimdi baldızıma götüreceğim. Şöyle yolumuza devam edelim. Arkadaşlar naneler olmuşlar. Yani filizlerini alıyorum aşağı. Aşağılara girmiyorum. Aşağılara kartlaşmış. Aşağılara almıyorum. Bunu da söylüyorum. Çünkü aşağılara alsam çok biçimsiz. Onları da kullanamaz. Şimdi arkadaşlar bunu kurutacak. Dediğine göre şey yapmış arkadaşlar. Evet.
Eldiven de var elinde. Mesela bunu söylediğine göre dolmaya kullanacakmış da beni aradı. Ben de şimdi hem topluyorum hem de şöyle size dedim göstereyim dedim. Yani bahçeye indim. İlkindi vakti yaklaştı. Şimdi şunları götüreyim de baldızıma geleyim arkadaşlar. Evet, bahçede sitenin içerisindeki bahçeden daldım arkadaşlar bunların naneleri de. Burada gelmişken de bitkileri bir kontrol edeyim. Akşama bunları sulayacağım arkadaşlar da. Şöyle size de göstereyim dedim naneleri. Arkadaşlar ben bunları daladım ama sanki bunlar dalamamış gibi. Şunları da alayım arkadaşlar da. He. Baldızımı götüreyim. Dolma yapacakmış. Hanımefendi beni aradı. Enişte dedi. Bana nane getir dedi. Şimdi bir ara verelim, sonra devam ederiz. Evet, naneleri topladık. Şimdi bir ara verelim, sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, naneleri getirdik, araba yerine koyduk. Eldivenleri, bıçağı da yerine koyduk. Arabamızın kapısını kapatalım. Şimdi naneleri baldızımıza yetiştirelim. Arabamızı çalıştıralım. Yolumuza devam edelim. Ay, bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, bunu iç bahçeden topladım da. İç bahçede bayağı nane varmış. Bu ona yeter. Şimdi bir ara verelim, sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, bu naneyi iç bahçede topladım. Dış bahçeye girmedim. Çünkü dış bahçedeki naneler de yani özelliğini yitirmiş. Oradan da almak istemedim. Bunlar da kimse almayınca ben dedim alayım dedim. Bari cumhuriyet bari değerlendireyim. Şimdi arkadaşlar buradan gidiyoruz. Arabayı park edeceğiz oraya 2 dakika. Sonra naneleri bırakıp eve geleceğiz. Ne yapıyorsun ha? Gel gel. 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 Pislik. Ne oldu? Ahmet. Evet arkadaşlar, şimdi köpek yerinden kalktı. Bana ters ses baktı. Bana kızdı yani köpek. Geçen gün bana avladı arkadaşlar. Ben buna bakıyorum. Ona bir şeyler veriyorum orada ama bunun hafızası öbür köpekler gibi değil arkadaşlar. Bunun hafızası zayıf. Öbür köpek havlamıyor ama bu havlıyor. Niye havlıyorsun? Tanımadı beni. Ama arkadaşlar hayvan işte. Yapacak bir şey yok. Adı üstünde hayvan. Arkadaşlar ne diyelim? Şimdi bugünlük de böyle olsun dedik.
Bugün yayınımız bu ekstradan oldu arkadaşlar. Bunların hepsi birleşeceğim akşama. Size ulaştıracağım. Birazdan eve geleceğim arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu yayınımız ekstradan oldu. Hepsini birleştireceğiz. Akşama size ulaştıracağız. Bahçeye yine gireceğim akşam birazdan da. Daha bahçe videosu çekmeyebilirim. Size veda edebilirim. Hoşça kalın, dostça kalın diyebilirim. Keyfinize bakın. Daha ne diyelim arkadaşlar. Otobüse gidiyor. E4'te buradan yolcu alıyor arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet, Samsun Büyükşehir Belediyesi otobüsünü görüyorsunuz. Buradan yolcu alıyor arkadaşlar. Evet. Görüyorsunuz otobüs şimdi gidecek. Size E4'ü gösteriyoruz arkadaşlar. Bu araba nereden kalkıyor? Otogardan geliyor, meydana gidiyor arkadaşlar. Bayağı dolaşıyor. Evet, şimdi burada yolcu, minibüs buna yolcu bıraktı. Şimdi gidiyor. Biz de gidiyoruz. Şöyle yolumuza devam ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz diyoruz. Sizleri canı gönülden çok seviyoruz. Kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Bakın kepçe yine çalışıyor. Yine oraya park edeceğiz arkadaşlar. Biliyorsunuz niye park ettiğimizde. Anlatmaya gerek yok. Şimdilik size veda edelim. Hadi bir ara verelim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. Sevgili canlar. Geldik, eve gidiyoruz. Baldızımızı yana uğradık. Naneyi bıraktık. İkinci kez buraya geldik. Dolma yapacaklarmış, nane kullanacaklarmış içerisine. Taze nane. Rica etti. Ben de iç bahçenin olan naneleri söktüm. Bez poşete koydum, getirdim. Teslim ettim. İlkinden sonra doğru eve doğru gidiyoruz. Şimdi bahçeye ineceğiz, biraz çalışacağız. Bahçede işlerimizi yapıp sonra eve çıkacağız. Akşam yemeğimizi yeriz. Akşam haberlerimize kavuşuruz diye umut ediyorum. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar çocuklar İstanbul'dalar. Biz de böyle eve doğru gidiyoruz. Bugünkü videomuz yine uzun olacak ama olsun. Size güzel bir vlog hazırlamış oldum diye düşünüyorum. Tekrar ben size veda diyorum. Bahçede video çekmeyeceğim arkadaşlar bugün. Bunu da söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Aydın Çalhan kanalda kalın diyoruz. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun. Yarınız bugünden daha güzel olsun dileğimizdir. Dediğim gibi kanalımıza destek olmak adına beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Abone olmayı da unutmayınız diyoruz.
Burada söylüyoruz. Arkadaşlar. Şimdi arabalar da geçsin. Şöyle gidelim abi. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Eve gidiyoruz. Şöyle biz dönelim. Hadi hoşça kalın, dostça kalın. Aydın Çalhan kanalda kalın. Allah'a ısmarladık. Bay bay. Furkan ne yapıyorsun ha? Ha. İyidir. Hayvanlar ne yapıyor burada? Nereye lan fıstık?
Aydın abi.
İyi, ne yapıyorsunuz? Yasin, sen büyümüşsün ya lan. Maşallah var, güzel. Şimdi Ha, çekiyor şu anda da.
Video çekiyor mu?
Şu anda bahçeye ineceğim ben.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Dur şurada.
Evet, görüyor seni. Hadi şimdi bay bay diyelim. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.
Evet, duydunuz, ben demedim.
Like at.
Evet.